Ya şu an ligin en altta oynayan takımı kim? Ne o? Akhisar mı?
Akhisar.
Akhisar'dan bile bana göre kötü takım, biliyor musun? Bana göre Akhisar'dan daha kötü oynuyorlar. Benim seyrettiğim maçlarda, biliyor musun? Bugün sabahtan akşama kadar demiyorum. Senelerce oynasınlar gol atamazlar değil yenmeyi. Bu oynadıkları oyun şekliyle. Bu oyuncu yapısıyla.
Hı hı.
Yani hakikaten ya sezonu erken mi bitirdiler? Bir rahatlık mı geldi? Hani küme düşme şeyimiz yok falan filan diye. Şimdi baktım.
Ligin ikinci yarısında kötü bir performans.
Malatya ya da baktım otuz yedi puan.
Beşinci sıradalar, otuz yedi puanı var.
Aslında çok da puan değil ama benim seyrettiğim maçlara baktım. Yani bu zamana kadar işte derbiler dahil veya başka maçlara baktım. İnanılır gibi değil. Yani bu oyun şekliyle bu oyuncu çok yavaş oynuyorlar. Kontratağa çıkacaksın. İleride hızlı oyuncun yok. Yani bugün gol pozisyonu falan da yok. Yani bildiğim kadarıyla gol pozisyonu yok.
Yoktu, evet. Yok.
Yani üç gün üç gece, kırk gün kırk gece oynasın değil Galatasaray'ı burada yenmek bu oyunla, bu, bu tarzda yani inanılır gibi değil.
Beraberlik bile zor diyorsunuz.
Yani bu, bu puanı nasıl toplamış? Galatasaray'ı tebrik etmek lazım. Çok rahat bir galibiyet aldı. Çok rahat goller attı. Yani e, biraz daha becerikli olsalar daha da fazla fark da olabilirdi. Kaçan da goller var. Ama tabii Malatyaspor'un da hataları var. Ya şimdi bir penaltı yapıyorsun mesela. Ev kurulu, ev kur yeni Malatyalı futbolcu bir penaltı yapıyor. Ya öyle penaltı yapılmaz ki ya.
Robin Yalçın.
Yani yani öyle penaltı yapılmaz ki yani. Ya bir penaltının da bir yani yani ne bileyim hakkı olur, biliyor musun? Ya öyle penaltı olmaz yani. Ya penaltının pozisyon penaltıdır da yani gereksiz bir şeyle yani yani ne alakası var?
Göstere göstere.
Öyle penaltı yapılmaz. Bir. İkinci, bu Diagne hakikaten gırgır değil Ertem. Dedim ya bu Diagne'nin yeteneklerini falan çalmışlar diye. Evine hırsız girmiş.
Hı hı.
Hakikaten bu Diagne bizi kandırmış ya. Sadece penaltı atıyor. Onda da zorlanıyor. Son attığı penaltıda hani Belhanda'nın atmak istediği penaltıda onda kaleci az daha kurtarıyordu yani. Onu da sorduk soruşturduk bu çocuğu. Çok duygusal, içine kapanık bir çocukmuş. Etkilenmiş yani. Çok fazla yük var. Aşırı e, transfer ücretinden dolayı da bir strese de girmiş. Ama ne olursa olsun çalım atamıyor. Adam geçemiyor. Şimdi diyelim ki top gelmiyor değil mi? Yani de, desek ki top gelmiyor.
Geliyor da tabii.
Geliyor. Şimdi Kasımpaşa takımında Top getiren ona bir tane oyuncu var. Bana göre Tür- Türkiye Ligi'nin Visca ile beraber birkaç tane daha oyuncu sayabiliriz.
Trezeguet.
En yetenekli, hem çok asist yapan hem de futbolcu yani.
Hı hı. Aynen öyle.
Futbolcu gibi futbolcu. Visca ile ve Trezeguet özel bir futbolcu.
Evet, evet.
O getiriyor. E Galatasaray'da kaç kişi getiriyor? Feghouli getiriyor. Belhanda top getiriyor. Onyekuru getiriyor. Ya bir sürü adam getiriyor. Ama bu, dikkat et, son penaltı pozisyonunda bile gol yapması gereken çok rahat bir pozisyon. Çok rahat pozisyon, gol yapması gereken pozisyonda mesela. Vurdu, hani eline çarptı ya.
Hı hı.
Onu bile vuramadı. Yani çocuğa bir şey olmuş. Hakikaten strese girmiş. Yetenekleri kitlenmiş. Yetenekleri kitlenmiş. Bu Kasımpaşa takımında, Kasımpaşa'da oynarken böyle değildi bu çocuk. Ertem hareketliydi. Yani çalım atıyordu, araya giriyordu. Kafaya çok iyi rahat çıkıyordu, vuruyordu. Yani bedava goller de atmadı Kasımpaşa'da. Ama Galatasaray'ın bana göre en büyük sıkıntısı, bak en büyük sıkıntısı iki tane stoperi yok değil mi derbiye giderken?
Yok.
Luyindama'yla Marcao.
Luyindama ile Marcao.
İkisi de çok önemli bir kayıp. Ne yapacak şimdi? Donk, Monk arka tarafa, Semih var, Donk var, Semih var veya Ahmet Çalık.
Donk Semih diyorlar şu anda. Ahmet Çalık var.
Bir şeyler uydururlar oraya. Bir şeyler yapılır. Yaparlar. Ama ön tarafta sıkıntı var. Abi biz bu Diagne gelmeden önce bir tane oynayan Sinan Gümüş vardı ya çocuk. Şimdi transferden dolayı herhalde onu oynatmıyorlar değil mi? Yani.
Adı biraz böyle Fenerbahçe ile ciddi anlamda anılmaya başlandı. Sonra yalanlama falan da gelmedi. Ne kendisinden ne menajerinden.
Abi şimdi bu iş bu iş arz talep meselesi.
Biraz gönül koydu Galatasaray yönetimi diyorlar.
Bu profesyonel bir hayat Ertemciğim.
Fatih Terim diyorlar.
Bu profesyonel bir hayat. Kim iyi para veriyorsa, kim yani kimin şartları sana daha çok uygunsa artık devir bu devir. Yani gideceksin oraya, evet. Şimdi Sinan Gümüş Fenerbahçe ile flörtleşiyorsa, bundan dolayı oynatmıyorlarsa yanlıştır.
Teklif geliyorsa niye teklif geldi diye oyuncuyu oynatamazsın.
Yani ama Sinan Gümüş dediğin zaman bana göre Sinan Gümüş bugün devam etmiş olsaydı, Diagne gelmeseydi bugün Diagne'nin attığı gollerden daha fazla atmıştı.
Oynatmamazlık yapmazsın, evet. Aa, güzel bir yorum oldu.
Bak ne diyorum?
Güzel bir manşet oldu. Yazalım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sinan Gümüş, Sinan Gümüş Diagne gelmeden önce atmıyor muydu?
Diagne'den daha çok atardı. Doğru. Atıyordu, atıyordu.
Diagne yokken atıyordu. Sırf taraftar santrafor, santrafor, santrafor tutturdu ve mecburu, mecburu Diagne var. Yani ne yapıyorlar? Diagne'nin gol sayısı yükselsin diye de yükselsin diye penaltılarda Diagne'yi attırıyorlar.
Ben de yazıyorum Twitter'a. Doğru.
Ama iddia ediyorum bak, ben Diagne ile ilgili yanıldığımı kabul ediyorum. Benle beraber Türkiye yanıldı. Ha, transferin transferin yanlış olduğuyla alakalı demiyorum.
Türkiye yanıldı Sinan abi.
Yanlış değil. Kimse bu transferi yanlış diyemez. Kimse bu transferi çok para da diyemez. Yani bu transfer işte on milyon euro bilmem ne artı şampiyonluk falan filan diyemez. Çünkü yirmi tane bomba gibi gol atmış bir futbolcuyu transfer ediyorsun. Galatasaray'a geliyorsa, orada iki tane futbolcu top getiriyorsa, burada dört tane beş tane ve daha üst düzey bir takıma geliyorsa yirmi daha burada atar demek kadar normal bir şey yok. Anormal bir durum değil. Ama sorun top oynamasında. Yani sorun takıma katkısında. Yani en büyük sorun tamam atmıyorsun da arkadaşlarının atması için yardımcı oluyor musun? Yani deplas oluyor musun?
Hı hı.
Yani araya işte kaçıyor musun? İşte boşaltıyor musun falan, bunları yapıyor musun? Oyun içinde işte takımı çıkarıyor musun? Top tutuyor musun? Duvar oluyor musun falan da filan, yani bir santraforun bunları da yaptığı yok. Sadece küskün, moralsiz, yani gol atarken bile zor seviniyor. Çünkü o da biliyor. O da biliyor. Ona yardım etmeye çalışıyor herkes. Yani aman Diagne gol atsın, morallensin.
Bugün yirmi altı olmadı mı? Hı hı.
Aman işte Diagne işte gol sayısını arttırsın, gol krallığından oynuyor.
Hı hı.
Aman Diagne'yi de aldık, gol sayısını yükseltelim.
Evet.
Penaltı falan filan. Bütün herkes uğraş içinde.
Doğru.
Fatih Terim olmasa ben sana bir şey söyleyeyim bakın. Bugün takımın başında Fatih Terim olmasa Diagne sıkıntı yaşar Ertem. Taraftardan. Ne diyorum? Protestoya yakın bir şeyler olur Diagne'ye. İnan olur.
Ki homurdanmalar olmuştu. Penaltıyı, ilk penaltıyı atmadan önce, doğru söylüyorsunuz.
Fatih Terim var diye taraftarın Fatih Terim'e müthiş bir saygısı var. Fatih Terim var diye taraftar bir şey demez. Yani elini kaldırır Fatih Terim. Şu an o durumda Galatasaray taraftarıyla Fatih Terim. Fatih Terim'e saygısından, sevgisinden dolayı Galatasaray taraftarı bir şey demez. Hatırla, Selçuk İnan olayı vardı.
Doğru.
Fatih Terim'den sonra bunların hepsi durdu. Ama öyle enteresan yani bir oyuncu ki bak ben sana söyleyeyim. Şimdi düşünebiliyor musun abi? Bir sen bir Drogba'yı gözünün önüne getir Ertem. Yani buradan Diagne yurt dışına seneye transfer yapsın. Veya iki sene sonra gitsin. Tekrar dönsün Türkiye'ye. Galatasaray stadına gelsin. Bugün Drogba'ya gösterilen ilginin dörtte biri falan gösterilmez.
Dörtte biri.
Yani gerçek.
Doğru.
Bu çocuk da bunun altında eziliyor. Bu psikolojide ama dediğin gibi ya buna sadece amaç şu an Diagne'ye gol attıralım.
Eziliyor.
Galatasaray'ın en büyük sorunu santrafor sorunu. Şu an çözülemedi. Bana göre Sinan Gümüş oynatsaydı bugün daha fazla iş yapabilirdi. Gelelim Belhanda'ya. Şimdi Belhanda ayıp etti arkadaşına. Ayıp etti. Ne dedik demin? Galatasaray bütün herkes el birliğiyle Diagne'ye yardım etmeye çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyor? Gol atması için, gol sayısı için. E penaltı olmuş. Bu takım birinci penaltıcısı kim? Diagne.
Diagne.
İkinci kim? Belhanda diyorlar. E tamam, Diagne atmak istemiyorsa sen atarsın. Yani kızmana gerek yok. Protesto etmene gerek yok. Yani kız ya bir de bu çocuk zor durumda. Yani Belhanda'nın bu egoistliğini yakıştıramadım. Allah'tan tamam iyi de gidiyor diye. Galatasaray taraftarı sonra işte e, Belhanda'yı çağırdı. Tezahürat yaptırdı. Üçlü çektirdi, beşli çektirdi falan filan. Ondan sonra iş ama bu değil. Yani e, Tamam, Fatih Terim onu yarın çağıracak. Sen ne yapıyorsun kardeşim diyecek. Bu takım penaltısı bu değil mi? Niye o zaman penaltı atmak istiyorsun falan da filan da gereken ama bu demek ki e, Belhanda'da da bir rahatsızlık söz konusu. E, bana göre o zaman iyi arkadaş değil. Öyle düşünüyorum. Yani bu arkadaş iyi arkadaş değil.
Evet.
E şimdi Galatasaray çok mu iyi oynuyor?
Sinan abi ona gelmeden önce çok özür dilerim. Diagne ile ilgili biraz önce e, arkadaşlar ekrana getirdi. Buna da tekrar döneceğim ama şunu sormak istiyorum. Yıllarca e, siz bu futbolcular elinizde yetişti. Her türlü oyuncunun nasıl bir psikolojiye sahip olduğunu biliyorsunuz. Bir gelsin az önce ekrana e, taraftara verdiği o mesaj. Bir paylaşım yaptı Instagram'dan Sinan abi.
Diagne mi?
Evet. İkiye bölmüş ekranını. Gol krallığını koymuş. Gol krallığında ben birinciyim diyor yirmi üç golle ki bugün yirmi altı oldu. Yanına da şunu yazdırmış Türkçe olarak. Bazı saçma mesajlar alıyorum ancak gerçekten burada sokaklarda futboldan anlamayan aptal insanlar var. Sezon sonu birçok insanın ağzının kapanacağını göreceğiz. Konuşmaya gerek olmayan birçok konu var ve onlar yalnızca kendi kendilerine konuşuyorlar. Diyor ki sokaklarda gezen aptal insanlar var futboldan anlamayan.